Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Hicret Vakfı olarak bünyemizde altı tane Kur'an kursu ve bu Kur'an kurslarında eğitim gören beş yüzü aşkın talebemiz bulunmaktadır. Bu talebelerimiz et ihtiyaçları malumunuz kurbanda karşılanmaktadır. Hicret Vakfı olarak vakıf yönetimi ile yapmış olduğumuz müşavere sonucu bu sene Hicret Vakfı bünyesinde hem bağış olarak hem de hisse olarak kurbanlarınızı kesmeye, bu noktada bir ümmete hizmet etmeye karar verdik. Hem bağış olarak hem de hisse olarak kurbanlarınızı Hicret Vakfı bünyesinde kesebilirsiniz. Bağışlamış olduğunuz bu kurbanlar yıl boyu hafız talebelerimizin et ihtiyacını karşılayacaktır. Allah Celle Celaluhu yapacağınız ve yapmış olduğunuz bağışları kabul eylesin. Geçmişlerinize gani gani rahmet eylesin. Hafızlarımızın yıl boyu okumuş olduğu bu Kur'an'dan sizleri ve geçmişlerinizi istifade etsin İnşallah. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.